Selam arkadaşlar, ben Elemcan, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok değişik, çok güzel bir video yapacağız. Bugün arkadaşlar Boralo karakterini, buradaki görmüş olduğunuz Boralo karakterlerini tier liste listeleyeceğiz yani. Hangisini en çok seviyorum, hangisini daha az seviyorum, bunları yapacağız. Bu bölümde sadece bu karakterler var arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyip ama sonuna kadar izleyip like atarsanız ve yorum yaparsanız devamı da gelecek arkadaşlar. Like atıp ve sonuna kadar izleyip sevdiğinizi belirtirseniz devamı da gelecek bu serinin. Burada bakın bir sürü şeyler var. S var yani süper. A, B, C, D, E, F aşağıya doğru sıralayacağız arkadaşlar. Mesela bir kişiyi F'ye koyarsam bu onu hiç sevmediğim anlamına geliyor. Veya bir kişiyi A'ya veya S'ye koyarsam bu da onu çok sevdiğim anlamına geliyor. Yani aşağı indikçe arkadaşlar sevgi değeri düşüyor. İlk olarak arkadaşlar kimden başlıyoruz? Sandıktan alacağım, rastgele seçiyorum. Başladım. Kim geldi? Coco geldi arkadaşlar. Coco bakın görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz. Ben Coco'yu çok seviyorum arkadaşlar. Coco bayağı tatlı biri. O yüzden Coco'yu nereye koysam nereye koysam aşağılara asla koymam. S'ye koyacak kadar da değil arkadaşlar. Yani seviyorum, bayağı seviyorum ama belki yani süpere, S'ye, en üsttekine başka birilerini koyarız. Ben A'ya koyuyorum arkadaşlar Coco'yu. Çünkü seviyorum bayağı Coco'yu. Durun, yanlış koydum. Allah. Bir koyamadım <laughs> arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Coco'yu A'ya koyduk. Çünkü Coco'yu harbi çok seviyorum. Şimdi bir tane daha alıyorum arkadaşlar. A'ya Coco'yu koyduk. Burada karakter olarak Cemile var, Borolo var, Katerina var, Bobby var. Giant Alex var, Baldi var, Coco var, Codman var. Bu bölüm bunlar var. Dediğim gibi sonuna kadar izlemeniz çok önemli arkadaşlar videoyu. Sonra geldim sandığa, bir kişiyi daha alıyorum. Random random seçtim. Katerina geldi. Katerina da arkadaşlar bence çok iyi bir Borolo karakteri. Katarina'yı da seviyorum. Katarina'yı da nereye koysam arkadaşlar? F'ye falan asla koymam çünkü çok sevdiğim karakterlerden Katerina da. Katarina'yı arkadaşlar A'ya koyuyorum. Ben yine A'ya koydum. Şöyle Katerina da A'da dursun bakalım. Galiba değiştiremiyoruz bunların yerlerini ama bir daha. Öyle bir sıkıntımız var. Tamamdır. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar inşallah beni dövmezler bu videonun sonunda kötüye koydum diye. Bir de arkadaşlar ben şu Codman'den çok korkuyorum. Şunun tipe bakın ya. Bak bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ama Codman'ı nasıl koyacağım bilmiyorum. Videodan sonra inşallah bana bir şey yapmaz yani. Neyse tamam, biz devam edelim. Tadımızı kaçırmayalım tadımızı. Kimi aldım? Bu kim? Aha. Kim bu? Borolo'yu almışım. Şimdi Borolo zaten çok güçlü ve kuvvetli ve zeki bir karakter. Katerina da aynı şekilde ama Borolo'yu da A'ya mı koysam bilmiyorum. S'nin anlamını bilmiyorum. Galiba süper demek bu arada. Arkadaşlar S eğer en üstteyse ben Borolo'yu S'ye mi koysam bilmiyorum ben. Çok kararsızım arkadaşlar. S galiba süper demek. Borolo'yu süpere koyacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güçlü yani Borolo. Durun şöyle koyamadım. Boyum yetmiyor arkadaşlar. Heh tamam. Borolo'yu da S'ye koydum arkadaşlar. Çünkü harbi güçlü yani. Geçen videolarda falan arkadaşlar bayağı güçlüydü gördüm. Sırada kim var? Şöyle yine geliyorum. Geldim. Baldi. Baldi'yi aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yamuk yamuk koymuşum bu arada yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Baldi var arkadaşlar. Baldi'yi seviyorum arkadaşlar. Komik biri gerçekten. Ama S'ye koyamam zaten Baldi'yi.
A'ya koysam mı bilmiyorum. A'ya koyacak kadar da bence sevmiyorum ama Baldi'yi ben B'ye koyabileceğimi düşünüyorum. Baldi bence B'ye yakışır. Şöyle geldim. B'ye koydum arkadaşlar Baldi'yi. Çünkü seviyorum, komik eyvallah ama o kadar da abartılacak bir yönü yok arkadaşlar Baldi'nin. Yani seviyorum. O yüzden B'ye koydum Baldi'yi. Bence hak ettiği yer burası Baldi'nin. Tamam. Sırada kim var bakalım arkadaşlar. Hangi şanslı kişi? Aldım. Kim geldi? Bobby. Bobby 1545. Arkadaşlar Bobby'yi de seviyordum ama son videoları izledim ve Bobby biraz ayıp etti arkadaşlar Boralo'ya. Ya ben yakıştıramadım Bobby'ye. O yüzden Bobby'yi şu an çok seviyorum diyemem. Yani seviyorum ama Boralo'ya ayıp ettiği için, Cemile ile sevgili olduğu için ve Coco'yu sattığı için arkadaşlar, Cemile ile sevgili olup yani böyle bir hata yaptığı için Bobby'yi D'ye koyamam. D, E, F'ye koyacak kadar da nefret etmiyorum ama Bobby şu an C'ye hak ediyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey hak etmiyor. Çünkü arkadaşlar bu Coco Cemile'ye aşıktı. Ama Bobby ikisini ayırdı arkadaşlar. O yüzden ayıp etti yani. Ben Coco'yu C'ye koydum arkadaşlar. Yoksa daha da seviyordum yani. Bu olay olmasaydı daha da seviyordum ben Bobby'yi. Öyle yani buraya koydum. Yapacak bir şey yok. Sırada kim var? Sırada Cemile. Cemile değil mi bu? Aynen Cemile arkadaşlar. Şunları bu arada şuraya koyayım, karışıklık çıkmasın. Cemile'den arkadaşlar nefret ediyorum ben. Gerçekten nefret ediyorum yani. Direkt F'ye koyuyorum o yüzden. Nefret ettiğim bir karakter. Hiç iyi biri olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar yani. Kusura bakmasın. Hiç iyi bir karakter olduğunu düşünmüyorum. O yüzden buraya koydum. Şimdi listemize bakalım. Sırada en üst sırada Boralo var. Altında Coco ve Katelina. Onun altında Baldi. Baldi'yi seviyorum çünkü. O yüzden B'ye koydum. Bobby'yi de seviyordum arkadaşlar ama Bobby çok ayıp etti yani. Ayıp yani yaptığı şeyler. O yüzden C'ye koydum. Cemile'yi koydum. Cemile'yi hiç sevmiyorum zaten. Onu direkt F'ye koydum o yüzden. Bence şu anlık iyi gidiyoruz. Zaten çok az karakter kaldı sanırsam. Aynen. Bir tane Codeman kaldı tek. Geldim buraya. Evet, Codeman. Codeman'ı arkadaşlar sevmiyorum yani. Ama F'ye koysam beni öldürebilir. Korkuyorum biraz. O yüzden E'ye koydum arkadaşlar ben Codeman'ı. Codeman yani çok korkuyorum arkadaşlar aslında. Korkmasam bilmiyorum da. Videolarını falan izledim daha önce. Çok korkunç yani. İzleyemedim hatta. Altıma yaptım, o kadar korkunç bir karakter Codeman. O yüzden seni sevmiyorum Codeman. Şimdi dövecek arkadaşlar. Şuradan buradan çıkar diye korkuyorum. Böyle arkadaşlar benim listem böyle. Bence güzel oldu yani. Gayet okey bir liste. Bakın gördüğünüz gibi Boralo, Baldi, Katela, ay Boralo, Coco, Katela, Baldi, Bobby, Codeman, Cemile. Şu an gayet bence güncel duruma göre gayet okey, güzel bir liste oldu.
Arkadaşlar bu arada Giant Alex'i unutmuşum ya az önce. <laughs> Kusura bakmayın valla Giant Alex'i unuttum arkadaşlar valla. Ne diyeyim yani, unuttum. Onu da arkadaşlar efsane olduğu için ondan da çok korkuyorum. Ama arkadaşlar Codeman kadar da değil yani. Codeman'den daha çok seviyorum Giant Alex'i ben. O yüzden Giant Alex'i D'ye mi koysam? Zaten D'ye kimseyi de koymamışız. Bence Giant Alex'i D'ye koyayım arkadaşlar. D'yi hak ediyor, o kadar da değil. Şu anda arkadaşlar listemiz tamamen bitmiş durumda. En üstte Boralo, altında Katalina ve Coco. Onun altında Baldi, onun altında Bobby 1545, onun altında ise Giant Alex, Codeman ve Cemile. Cemile'den nefret ediyorum arkadaşlar. Listemiz böyle oldu arkadaşlar. Bence gayet güzel bir liste.
Eğer bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun ve sonuna kadar izlemeniz lazım arkadaşlar videoyu. Bunlar çok önemli. Ve yorum atın arkadaşlar. Sizce sizin listeniz nasıl olurdu? Bunu yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Böyle benim listem. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük böyle bir video oldu. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.